Evet, bugün yanımızda HADDİNİ BILBAO takımından Ahmet, Yakup ve Özgür var. Bugün hepsi ayrı ayrı çok güzel oynadı ama kaptan Yakup ayrı bir güzel oynadı. İnanılmaz güzel goller de attı kendisi. Şimdi görüşlerini alacağız.
Evet, iyi bir maçtı. Rakibi tebrik ediyoruz. <clears throat> Rakip bildiğimiz bir rakip zaten. ALAYBEY City iyi bir takım. Maçta güzel oldu. İlk başlarda biraz zorlandık ama kilidi açtık yani. Ee, rakibin ayağına sağlık. Takımımı da kutluyorum. Ee, bir de geçmiş maçlara nazaran bir şey söyleyeceğim. Mağlup olduğumuz maçlar oldu. Ee, tebrik ediyoruz onları da. Onların e, sevinmeleri günlerce sürmesi, yani günlerce sevinç çığlıkları atması bizim hoşumuza gidiyor. E, demek ki büyük bir takımız. E, bunu da kaçırmamak lazım. Buradan bir de San Piero'ya selam söylüyorum. E, onların adına üzgünüm. Ne yazık ki bugün kazandık. E, görüşmek üzere. Hepsine selam. E, iki tane stoperime veriyorum sözü.
Tabii ki.
Tüm takımlara başarılar diliyoruz. Şampiyon olmaya geldik.
Abilerimin ayaklarına sağlık. Ee, rakibi de kutluyorum. Tam gaz böyle devam.
Eyvallah.
Tebrik ediyoruz, başarılar diliyoruz.